Modern tasarım, konfor ve kaliteyi bir arada bulacağınız Tivans Mobilya, Deniz Gezginci yorumluyor'u sunar.
Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Geçtiğimiz haftalarda Münihin Sesi gündemine yansıyan haberlere gelin birlikte göz atalım ve sizlerden gelen yorumlarla birlikte dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışalım. ALMANYA'DAKİ TÜRK KONSOLOSLUKLARINA cep telefonu ile giriş yasaklandı. Münih Başkonsolosluğu'nda da başlatılan uygulamada içeriye girerken cep telefonunuzu bırakacaksınız. Uygulamanın gerekçesi konsoloslukta yapılan işlemlerin gizliliğinin korunması ve vatandaşların kişisel bilgilerinin korunması olarak belirtildi. Bu haberin altına sosyal medyada yüzlerce yorum geldi. Üzülerek söylüyorum ki yorumların çoğu bu uygulamayla ilgili değildi de Münih Başkonsolosluğu binası ve konsoloslukta çalışan personellerle ilgiliydi. Ben konsolosluk çalışanı olsam bu haberi yaptım diye bana ya da yorumları gönderen vatandaşlarımıza kızmadan, öfkelenmeden bu yorumlara bir göz atardım ve acaba vatandaşlarımızın gözünden dışarıda nasıl gözüküyoruz, ülkemizi Münih'te nasıl temsil ediyoruz diye ne tür yorumlar gelmiş diye merak eder, yorumları sakince, sinirlenmeden okurdum. Türk insanı duygusal bir millet. Türk insanı Kapıkule'den ülkeye girdiğinde ay yıldızlı bayrağı gördüğünde ağlayan bir millet. O nedenle istiyor ki Türk bayrağının dalgalandığı konsolosluk binasına girdiğinde o onuru, o gururu yaşasın. Ama yaşıyorlar mı? Sorunun cevabını öğrenmek için sizlerin de yorumları okumanızı tavsiye ediyorum. Münih'in göbeğinde ne mutlu Türk'üm diyene, Türkiye'de Türk'üm Türkiye'liyim tartışması süre dursun. Almanya'nın Münih şehrinin göbeğinde Boss, Boss Ali olarak bilinen iş adamı Ali Çabuk mekanının üzerine ne mutlu Türk'üm diye yazdırdı. Haberi yapmak için şu an Türkiye'de bulunan Ali Çabuk'a ulaşmakta biraz zorlandım ama sonunda başardım. Yaptığımız görüşmede Türk olduğum için gurur duyuyorum diyen Ali Çabuk, Münih'e geldik geleli bin dokuz yüz seksen senesinden beri Türk kimliğimizi korumak için savaş verdik. Her gittiğimiz yerde şanımızla ay yıldız bayrağımızı dalgalandırdık. Ben açık hizmet yapan birisiyim ve yaptığımın doğru olduğuna inanıyorum dedi. Ne mutlu Türk'üm diyene yazısını insanlar gururlansın diye yazdığını belirten Ali Çabuk, Türk olmakla gurur duyuyorum ve o yazıyı oraya yazmaktan çekinmiyorum diye de ekledi. Eminim ki Ali Çabuk gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Yüce Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk olduğumuzdan övündüğümüz sözünü Münih'in ortasında gören, kendine Türk'üm diyen bu yazı herkesi gururlandırmıştır. Ali Çabuk ile sözleştik. Münih'e geldiğinde kendisiyle bu konuyla ilgili detaylı bir röportaj yapmak üzere de anlaştık. Bu haberin altına yüzlerce yorum geldi. Anlamadığım bir şey var. İnsanlar Türk olmaktan gurur duyuyorsa ve ne mutlu Türk'üm diyene diyorlarsa bu söz neden başkalarını rahatsız ediyor? Siz de kendinize ait hissettiğiniz ülke için ne mutlu Almanım diyene, ne mutlu Fransızım diyene, ne mutlu İtalyanım diyene diyebilirsiniz. Ait hissettiğiniz yerlerle ilgili memnuniyetinizi belirtmeniz kimseyi ilgilendirmez. Aman dikkat, iki bin beş yüz euroya kadar cezası var.
Almanya'da normal çöp konteynerlarında büyük ebatlı eşyaları atmak yasak. Mobilya, halı, yatak gibi ağır ve büyük eşyalar birçok belediye yakınında bulunan Wertstoffhof, Recyclinghof adlı geri dönüşüm tesislerine şahsen götürülüp ücretsiz bırakmak mümkün. Bildirilmeden veya uygun zaman dışında mobilya bırakmak bir nevi çöp atma yasağı sayılıyor ve iki bin beş yüz euroya kadar para cezası uygulanıyor. Siz siz olun, büyük eşyalarınızı rastgele çöpe atmayın. Bir şikayet durumunda iki bin beş yüz euro ödemek durumunda kalmayın. TOGG ilk kez Münih'te Avrupa sahnesine çıktı. Milli gururumuz TOGG'un iki yeni modeli T on X ve T on F'i ilk kez dünyanın en büyük mobil fuarlarından sayılan I A A'de sergilendi. Ben de TOGG'un haberini yapmak üzere Königsplatz'ta bulunan TOGG'un standını ziyaret ettim. Yaptığım haberde TOGG için milli gururumuz dediğim için sosyal medyadan ve özelden çok eleştiri aldım. Siyasi tartışmaları bir kenara bırakıp ben Almanya gibi bir otomotiv devi ülkede bir Türk otomobil markasının şanlı ay yıldızlı bayrağımızın altında sergilenmesinden gurur duydum. Keşke ülkemizde sahte diplomalar gibi gencecik şarkıcı kızların giyimiyle kuşamıyla uğraşmak gibi saçma sapan şeylerle uğraşacağımıza, bu konuları tartışacağımıza böyle teknoloji üzerine, üretim üzerine, gelişen ya da geliştirilmeye çalışan sanayimiz üzerine tartışmalar yapsak. Tabii TOGG'la ilgili gelen şu eleştirilere de hak vermemek elde değil. TOGG Türkiye'de üretilmesine rağmen Almanya'da yedi yüz bin lira daha ucuza satılıyor. Yani keşke kendi ülkemizin insanları kendi ülkelerinin ürettikleri arabaya daha pahalıya sahip olmasa. Münih Havalimanı'nda yolcular iki litreye kadar sıvı ile uçağa binebilecekler. Almanya'da havalimanlarına yönelik yeni kararlar alındı. Güvenlik kontrolleri yolcular için daha rahat geçecek. Özellikle el bagajlarındaki bazı kısıtlamalar ortadan kaldırılıyor. Almanya'da Frankfurt ve Münih havalimanlarında yolcular için el bagajı kolaylığı geliyor. Ülkenin en büyük havalimanı Frankfurt bu aydan itibaren bazı kontrol noktalarında yolcuların iki litreye kadar sıvı içeren şişeleri yanında bulundurabileceğini duyurdu. Münih Havalimanı'nda da benzer bir düzenleme üzerinde çalışılıyor. Almanya'da iki bin altı yılından bu yana yolcular sıvıları yalnızca yüz milimetrelik kaplarda taşıyabiliyordu ve yolcu en fazla litrelik şeffaf ve kilitlenebilir plastik torbada yanlarında bulundurmak zorundaydı. Unutmayalım ki eski teknolojiyle çalışan kontrol noktalarında bu kurallar halen geçerli. Umarız bütün havalimanları en kısa zamanda yeni teknolojiyi kullanır ve insanlar uçağın içinde suya bir sürü para ödemezler. En azından sularını yanlarına uçağa rahatça alabilirler. Avrupa'nın şehirlerine turlara başladık. Münihin Sesi ve Münih Kitap Kulübü'nü takip edenler geçtiğimiz dönemlerde Venedik, Paris olmak üzere konaklamalı şehir turları yaptığımızı hatırlayacaklar.
Sizlerden en çok aldığım sorulardan bir tanesi de bu turların devam edip etmeyeceği yönünde oluyordu. Şimdi o sorunun cevabını verme vakti geldi. Münih'te yaklaşık otuz beş yıldır hizmet veren, tecrübesi ve kalitesiyle kendini ispat etmiş Güney Tours ile birlikte çalışmaya başladık. Bundan sonra ayda en az iki kez şehir dışı turları ve günübirlik kültür turları düzenleyeceğiz. Ve açılışı önümüzdeki hafta on dokuz Eylül'de Amsterdam turuyla yapıyoruz. Konforlu otobüs yolculuğunun ardından dört yıldızlı otelde kahvaltı dahil bir gece konaklama ile profesyonel Türkçe rehber önderliğinde Amsterdam, Rotterdam ve Lahey'e birlikte gezecek. Harika bir hafta sonu geçireceğiz. Bu gezilerde sloganımız bir geziden daha fazlası. Çünkü gezilerimize katılanlar biliyorlar ki aynı zamanda Objektif Kültür Merkezi Genel Sanat Yönetmeni tiyatrocu dostum Ertuğrul Karakaya rehberliğinde Paris'e gidip sadece Eyfel'i görüp gelmiyoruz. Bu üç gün içerisinde kültür, sanat, edebiyat, kitap konuşuyor. Birlikte şarkılar söyleyip birlikte eğleniyoruz. Dostlar ediniyor ve yeni kültürleri birlikte tanıyoruz. Ve en önemlisi bu gezilerden sonra çok güzel bir farkındalık oluşturuyoruz. O nedenle düzenlediğimiz turlara katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Amsterdam turuna göstermiş olduğunuz yoğun ilgiye teşekkür ediyorum. Otobüsteki bütün koltuklarımız doldu. Ancak Amsterdam turuna katılmak için geç kalanlar üzülmesinler. yedi on iki Ekim tarihleri arasında Bosna, üç beş Kasım tarihleri arasında da Milano turumuz var. Turlarla ilgili detaylı bilgileri Güney Tours, Münih Kitap Kulübü ve Münihin Sesi sosyal medya adreslerinden alabilirsiniz. What? Sizler de doğru, tarafsız ve güvenilir haberleri gerçek mesleği gazetecilik olanlardan almak ve bağımsız gazetecilere destek olmak için bu videoyu beğenip paylaşabilir, Münihin Sesi ve Deniz Gezginci YouTube kanallarına abone olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerde görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.
Bağımsız gazetecilere destek veren Tivans Mobilya'ya teşekkür ederiz.